Biz sizlerle modlu survival oynayacağız. Minecraft modlu survival. Yani hangi modlar yüklediğinizi sorabilirsiniz. Videoda görürsünüz. Yani spoiler vermek istemiyorum. Yani ilk odamız bir oyunu sakin modda bitirmeye challenge. Yani hepsini bit- bitirebilir miyiz? Zaten bir tane tam balta var ki resmen çok güçlü bir balta zaten de ne oğlum kıramadım. Neyse. Evet, bunun gibi eşyalar tatlı için. Ha. Wow. Biraz daha devam edip kaç tane lazım baltayı? Wow. beş dört tane huş olduğunu. Ve bunu yaparsak ya çekiç bir şey yaramıyor. Bakın dokusunu izleyin. Dokusuna bakın. İyi bir balta yapayım. Savaş baltası böyle. Bakın görün. Yani şimdi odun kırmak için daha iyi. Odun bizim için iyi bir şey. Çünkü ona bunu otuz bir tane topladık. Yani hepsi benim için uzun sürece bunun hepsini on saniyede oluyor. Bir saniyesini hallediyor. Hmm. Sonra da birkaç tane odun. Ve bir kaz. Bunun da kazması da varmış. Baltasını yaptık ve kazma için böyle dört tane lazım. dört tane. beş tane lazımmış pardon. Bunu bir dakika kazalım. Şimdi hazır. Evet, şimdi hazır.
Bir dakika, ben tezgahımı düştüm lan. İkisini birleştirebiliyor muyum Allah'tan? Ah, birleştirebiliyormuşum. Daha iyi işte. Çekiç. Cinsler. Hmm. Üç odun. Dört odun, tamam. Dört tane. Balta değil. Çekiç. Ha, ha. Çekiç. Oh. What the hell boy. <laughs> Ne çok güzel lan. Oh. Kaç oho, bir biz çekice bak. Ne kadar güçlü. Kömür bulabilir miyiz? Bu çekişte bile bulamadık lan. Ne geç çıkılımız yok. yirmi tane. Zaten okula kısmıyorum zaten çünkü kaybetmesi benim için çok zor. Ki benim karışamam zaten. Kakaolu. Yeni gelen öğrenci geç kaldıysa eğer. Ha, bir şey bile çıkmadı ya. Hı. Hmm. Diğer etlerden oluşmuş. Wow. İyi bir taş. Yani bu biraz baltam nerede? Yani bugün ne yapacağız? Uzun bir yolculuk yapacağız. Bakır çıksa bakır da artık bu modda bakırla bir şey var biliyorsun da. Bunu demeyi bana biraz at.
Hadi benim. Nerede benim um, tekne yapabiliyorum. Rolling orada rolling. Daha kırmasaydım ya. Neyse kırdık gittik ya. Hadi gidelim. Bir. Hı hı. Kömür. Bakır çıksa bakır eşyalar yapacağım ya. Çekiç bu. İlk modu indirdiğim zaman hiçbir şey anlamamıştım. Çekiç benim hoşuma gitti ve tık. Bakın. O da. En azından bir kez elmas set çekek yani. Ve başarıma yok. Niye mi? Çünkü mod paketi yükleyince Minecraft birden bir kömür olması lazım bende ya. Hmm, o sadece suymuş be. Gece olsa daha iyi lan. Hile çıkmaklıymış. Oyunda zırhlı olması lazımdı. Bakalım. Eşyalar hepsi. Ve buradaki hançer. Ben bir şey anlamadım bundan. Galiba bir şey mi çekiyoruz? Lapisten de bir şey yapılıyor. Lapisleyen de aynı şekilde. Ha. Yani diyerek bayağı bana gelirse eğer mesela on dört like sonra devamı gelir. Ama on dört like diyorum. on dört. Aha bakır.
<laughs> Bayağı meşale yapayım da gecelere bir şey olmaz. Sandık yapayım ben. İkisi de konuş lazım bize. İkisi de konuşlu bir tek. Hadi kır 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 kır, tamam. Gece oluyor ya. Bakır. Ve odunlarımızı buraya koy. Allah'tan bir iki portu olsa. Uf ya. Bu mod sayesinde eşya bizim için lazım. Bakırlı bu güncellemesinde çok saçma değil mi? Bu, bu mağara. En çok buraya girmek için meşale lazım. Wow. Kömür var. Bunun gibi yerlerde genelde korkarım da. Söylerim. İyi, iyi korkumu da yüklememişim. Ay düşecektim ya. Bir dakika, sadece bir kez bir şey açabilirim. Hmm. Bakalım. Kotayı kontinentte açacağım. Bir dakika benim bekleyebilir misiniz? bir, iki, üç. Bakın işte tatlım geldi. Şimdi daha iyiyiz. Mağara var. What? Mağara neymiş ya? Evet, nereye kimse benim kanalıma abone olmuyor ki? Niye, sebep ne? Sadece abone olacaksın, kırmızı tuşa basacaksın ya. Bak zorlamayın, yoksa evinize baskın atarım. Ya da abone olmuyor size sülaleden direkt yapabilirim.
Aa, buradan geçmiyor tekne ya. Ne yapacağım ya burada ya? Neyse bugün madende mi yapalım? Benim yoksa evim olmaz. Allah diyor. Çavara. Sandıkta eşya alayım da sandığı içindeki şeyleri hepsini al. Bunlar lazım bana. Fidan kalabilir. Bakır lazım. Ben bakır genellikle hiç önemsemedim. Lan bu kuluna kadar mı ya? Yani zümrüt var. Yani direkt mağara bulmam lazım. Mağaradayız ama burada hiç maden yok. Zümrüt var ama benim için hadi. Hiçbir şey de. Zümrütlü bir şey yapabiliyor zaten de demir şeyim yok. Demir kazmadan hiçbir şey yapamam. Bakırlarla bakır güncellemesinde ne yaparım diye düşünüyorum ben. Ya. Sadece altımı kazacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Tahtayla tamir edebiliyor muyum ya? Tahtayla tamir etsek daha iyi olurdu lan. Of ya, niye tahtayla tamir edemiyoruz ki ya? Aa demir. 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 Bu bölüm demir mi olacağız? Hala kazıyorum. Bir şey çıkmadı. Bir şey çık. Bir şey çık. Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl kayak taşı kazdım lan? Aa, kayak taşı. Bu zor kazılan taşlardan o kadar kazmışız ki.
Çıkar mısın önümden? Bir şey yokmuş. Wow. Bakın diğer şeyde bak, burada bir şey var ama yerlere gitmiyor. Şu kadar zorbalık yapmışlar da. Boşluklar ne lan? Sanki ben evde birisi gelmiş gibi. Cemile öyle bir şey yaparım. Yaparım ya. Bir, bir, üç. Bugün demir set olursa şaşıracağım ya. Sadece kırk dokuz abone sonra canlı yayın açacağım. Abone olursanız sizlere canlı yayınımız full full ne yapacağız? Roblox'ta kupa kasma olacak.
Fikrimi değiştirebilirim ya da. dokuz abone olmak çok imkansız zaten. dokuz abone yaparsanız beni değiştirebiliyorum olacak. Ama zaten imkansız gibi şey ya. Ben abone olmadığınız için. Tıkı. Sadece bir demir kazma, bir demir balta. Tamam, buna benim için lazımmış. Tamam, artık bunu zor kır, kır, bol kırabilirim. Yok, bu şey çıkmadı ya. Bunu da yapayım da. Ha, pardon, demir şeyleri de varmış. Kılıcı yapamam söyleyeyim. Biraz tanrı kılıcına benziyor. Bakın sekiz yedi adalet. Gıda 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 gıda. Gıda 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 gıda. Hala kazıyor, çıkıyor. Bakın gördünüz. Ee, şu an sabah oluyor galiba. Anne videodayım. Videodayım. Ya ya. Lan daha yeni bir YouTube kanalı açtım. İşte. Wow. Demir bir ayakkabı. Ne yapıyormuş ki direkt bakalım. Craft'ı çıkmış. Nasıl yapılıyor? Wow. Boş model. Model de için wow. Crafting table için. Oha! Boş model için ne yazılmış? Nasıl yapılmış buradaki crafting table? Hmm, iki, iki demir bir dört tane parça.
Neyse. Allah aşkına. Başladım. Çok güzel ya. Sanki bir çak. Oh. <clears throat> Ya kamerayı açmadım, sadece video bitireceğim. Bugün buraya kadardı. Yani modu gördünüz. Zaten güzel bir mod. As size bu devam modun devamı için sadece şey bir abone ya da on yirmi like alırım. O zaman görüşürüz ve bye.